Olanlar yönetim kuruluyla beraber, il başkanlarıyla beraber bayağı kamu kurum kuruluşlarına, hastanede çalışan işçilere, bana şikayet gelen şikayetleri ben kastediyorum. Özel güvenlik, işçi kurma, iş ve işçi bulma kurumunda görevli olarak atanan kişiler bugün bir baskı tehdit altındadır. Büyük bir tehdit altındadır. Adamlara söylenen şu: ya bizimle beraber hareket edeceksiniz, bizim toplantılara geleceksiniz veyahut da siz biz kaybettiğimiz halde bile işinizden azat edileceksiniz, işinizden atılacaksınız. Onun için bugünkü basın toplantımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcımız Abbas Bozyel Bey, Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekilimiz Sinan Oğan Bey, bunların hepsine şahit olarak Iğdır'da yapılmış bulunan zulüm ve mezalimi gözleriyle gördüler, baktılar, bildiler. Bu vesileyle de basın açıklaması yapmamız münasip görüldü. Allah sizden razı olsun. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Saygılar sunar, hürmet ederim. Sözü Sayın Milletvekilimiz Sinan Oğan Bey'e bırakıyorum. Buyursunlar efendim.
Teşekkür ederim. Sayın Genel Sekreter Yardımcım, İl Başkanım, değerli basın mensupları. Iğdır'da zorlu bir seçim süreci içerisindeyiz. Biz en başından beri hep şunu ifade ediyoruz. Demokratik bir ortamın Iğdır'da yaratılması, bütün partilere eşit imkanın sunulması ve vatandaşın tercihini adaylara, çalışmalarına, projelere bakılarak verilmesidir. Biz bunun için gayret gösteriyoruz ama görüyoruz ki son dönemde özellikle iki partinin taraftarları ve iki partinin başkanları ve bazılarının da arkasında duranlar farklı silahlarla insanlarımızı tehdit ederek onların demokratik tercihlerinin dışına çıkıp oy vermeye zorladığına şahit olmaktayız. Çok açık ifade edeceğim. P K K terör örgütü bir takım vatandaşlarımıza baskı yaparak, onları canlarıyla tehdit ederek oyunu belli bir partiye vermesini istemektedir. A K P hükümeti ve onun buradaki il başkanı, eski il başkanı, mevcut adayları ise insanlarımızı malıyla, ekmeğiyle, işiyle tehdit ederek oylarını onlara vermelerini, aksi takdirde işlerinden atılacağını, ekmeğinin elinden alınacağını ifade etmektedirler. Bu vesileyle şunu ifade etmem lazım. Iğdır'da insanlarımızı rahat bırakın. Hükümet olarak siz de rahat bırakın. P K K olarak siz de rahat bırakın. Biriniz insanları canıyla, ötekisi ekmeğiyle, işiyle tehdit etmekten vazgeçin.
Son günlerde şehrimizde görüyoruz ki özellikle A K P'nin eski il başkanı, mevcut belediye başkanı vatandaşlarımızı, kurum müdürlerini, memurları, taşeron işçileri zorla ev toplantıları yapmaya sevk etmektedir. Onları ev toplantıları yapmak için zorlamaktadır. Kurum müdürlerini hiçbir yetkisi olmadığı halde adeta paralel vali gibi, altını çizerek söylüyorum, paralel vali gibi valilik makamına da saygısızlık ederek toplantılara çağırmaktadırlar ve onları zorla toplantı e, yapacak noktaya getirmektedirler. Burada kurum müdürlerimizin e, o anlamda sıkıntıda olduğunu, onları A K P'nin baskısı altında olduğunu ifade etmem lazım. Elbette ki memurlarımız hele ki böyle Türkiye'nin en uzak noktasında bir yerde nereye sürülecek? Yani buradan ötesi Ermenistan. Ermenistan'a mı sürecekler? Açık söylüyorum. Kurum müdürlerimizin üzerine gitmeyin. Memurlarımızın üzerine gitmeyin. Taşeron işçilerinin üzerine gitmeyin. İnsanların Facebook sayfalarında ne paylaştığı, insanlarımızın kiminle ne konuştuğu, bunlar ne A K P il başkanını, ne adayını, ne başkasını ilgilendirmez. İnsanların yakasından düşün. İnsanların yakasında, yakasından tutup onları zorla oy verdiremezsiniz. En son örneğini dün gördük ki zorla kurum müdürlerimizi bir otele çağırarak valilikten habersiz, devletten izinsiz A K P il başkanı ve A K P'nin belediye başkan adayı insanlarımızı zorla otel odalarına toplayıp onlardan kendilerine destek olmasını istiyorlar. Bu burada açık söylüyorum, bu devam ettiği takdirde Iğdır'da memurun üzerinde hükümet baskısı devam ettiği takdirde bunun neticelerinin Iğdır için hayırlı olmayacağını, vatandaşlarımızın canıyla tehdit edenlerle ekmeğiyle tehdit edenler arasında bir fark olmadığını ve vatandaşın tam tersine sandıkta bunların hesabını soracağını buradan ifade etmek istiyorum. Bizim bir tek isteğimiz var. Elbette insanlar gidebilir, seçim çalışması yapabilir, resmi kurumları ziyaret edebilir, mesai saatleri içerisinde kurumlarımızı sıkıntıya sokmadan hepsiyle görüşebilirler, hepsine o anlamda kendilerini anlatabilirler. Ama hiç kimseyi, ne kurum müdürlerini, ne çalışanları, ne memurları, hiç kimseyi herhangi bir Belediye başkan adayı ayağına çağırıp kurum müdürlerinin makamına saygısızlık edip ilimizin valisine saygısızlık edip adeta kendisini vali yerine koyan bu paralel vali olarak ifade edeceğimiz bu anlayıştaki A K P il yönetimini ve A K P'nin belediye başkan adayını uyarıyorum. Kendisi bir hukukçu olmasına rağmen, yıllarca Iğdır'da baro başkanlığı yapmış olmasına rağmen hukuku açıkça çiğnemektedir. Kurumlara açıkça saygısızlık etmektedir. Kurum müdürlerine açıkça saygısızlık etmektedir ve insanlarımızı açıkça tehdit etmektedir. Ekmeğiyle tehdit etmektedir, işiyle tehdit etmektedir. Oy vermezseniz sizi süreceğiz buradan demektedir. Sizi işinizden alıkoyacağız denmektedir. Sizi işten çıkaracağız denmektedir. Bunun hiçbir kanunda yeri yok arkadaşlar. Bunun hiçbir vicdanda yeri yok. Ve bunun hoşgörü dini olan İslam dininde hiçbir şekilde yok. P K K'nın ekmeğiyle, canıyla tehdit etmesiyle A K P'nin insanları ekmeğiyle tehdit etmesi arasında da hiçbir fark yok. O açıdan burada siz değerli basın mensupları vasıtasıyla bütün kurum müdürlerimize çağrıda bulunuyorum ki siz işinizi yapınız. Siz burada normal mesai saatleri içerisinde zaten işinizi yapıyorsunuz. Sizin üzerinizdeki bu baskıyı biz anlıyoruz ve sizin üzerinizde bu baskıların devam etmesine müsaade etmeyeceğiz. Sandığa gittiğinizde elbette ki bir oyunuz vardır. İstediğiniz partiye oy verebilirsiniz ama asla ve asla bir takım hükümet imkanlarıyla size baskı yapılmasına biz müsaade etmeyeceğiz. Herkes rahat olabilir, herkes işini yapabilir. Kimse, burası da dağ başı değil, kimse kimseyi hiçbir yere süremez. Onun hesabını da biz mecliste de sorarız, her yerde de sorarız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim. Şimdi Sayın Genel Sekreter Yardımcısı.